Kanka ben Dark Seer alır trainlerim ya. Magnus mesela, Magnus oynayıp kaybetsem şey oluyor. Ulan bu hero'yu da biliyorum. Bu hero'yu da çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Kaybediyoruz falan. Allah kahretsin böyle işi diyorum ama Medusa da carry mi? Oh, dokunamayacağız bile çocuğa.
Yes. My plan pays. I need no weapon. Speed is the heart of
İki olacağız. Birazcık canımız da olacak. Güzel. Hmm. Tamam, bu lane'de sadece farmlıyoruz. Bizim farmımızda çok böyle engel olabilecek bir adam yok.
Master of the dark arts.
Bayraklı kaçtı. Sıkıntı yok.
Yes. A mind sharper than any.
Bayraklıyı kaçırdım senin yüzünden. Ben Vanguard alıp jungle'a gireceğim. Medusa'yı bir şekilde hallederiz ama aa, bu çocukla lane zor. Alabildiğimiz bütün creepleri alıp jungle. Alabildiğimiz bütün creepleri alıp jungle yapacağız. Vanguard bittikten sonra ama.
As you will. I see the dead.
Some people call you friends, I call you co-stars.
Lane ayağımıza gelmiyor. Ayaklarım yere değmiyor.
Did my head just get pointed?
O da aynen denylansın. Ben jungle'a kaçıyorum ya.
Magic abounds.
Kabullenemiyorum ben ya. Kaybetmek bana göre değil. Kimseye göre değil de yani. Böyle kaybetmek değil. Ne çıktı bize? Şunu alalım. Aynen bunu alalım.
I, as you
Neyse, jungle'da da hızlı kasıyoruz en azından. Öyle bakabiliriz olaylara. Bence Medusa çok da zeki bir adam değildi lane'in yine baktığımda. O yüzden Medusa mesela hiç duydun mu ağzımdan yayının başından beri? Şey diye. İşte Medusa çok kastı, şöyle oldu böyle oldu. Medusa bence biraz geri zekalı. Sadece Ember çok sıkıntı.
as you will.
Sadece Ember çok sıkıntı. O bana biraz, o beni biraz korkutuyor. Bir de bu kulenin düşmesi lazım. İşte dokunamadık kuleye.
As you will.
Onu al da öl bari be. Aptal kurye. Kule. Kule. Neyse ne ya. Farmlıyoruz şu an. Yapacak bir şey yok. Rubik Baba ne kasıyorsun? Rubik Baba Aghanim mi kasıyorsun? Rubik, sen adam değilmişsin meğer. Ben seni adam sanıyordum.
Speed is the Heart of battle. Strategic deployment. Of course.
Güzelce alalım farmları.
A pleasant sum.
Aghanim bitti. Naix'in radisi bitti. Bakacağız Yusuf.
I see where this
Bu ben şeyi düşündüm de öyle mi diye, büyük ihtimalle değil. Ee, Medusa split shot'lı bir şekilde gelmiyor değil mi benim elime? Öyle mi geliyor? Kanka ben bu oyunu kazandım ki o zaman. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Naix önde dursun, biraz tanklasın, bana yeterli.
A grand design. Combine and conquer. Speed is the heart of battle. Searing pain. I see where this road ends. Quickly!
Water.
Strategic deployment. Dictate your demise. A grand design.
Tamam, bu oyun win arkadaşlar. Bu oyun win. Az önce olmadı. Bu arada ben Yusuf bence kapatmadı. Kapatmamıştı. Açıktı. Bence öyle gelmiyor. Öyle gelirse çok O P oğlum. Öyle gelirse çok garip olur ki. Yusuf bu işte bir yanlışlık var bak. La kanka öyle bir oyuncu değil. O kadar zekası yok yok. Lane yaptım oğlum adamla. Bir, bir de der misiniz bir? Çocuğun öyle bir zekası yok çünkü.
As you will.
No blade required.
Remnant'a niye bakmadım? Benim hatam. Remnant'a baksaydım keşke.
Speed is the heart.
N T mi?
Arcanery.
Whoa, the enemy's top tower got destroyed.
You will lose. Mesela bu oyun confidence'ım çok yüksek. Confidence'ım var chat. Bu confidence'a bir like yakışmaz mı? Ben mi yanlış düşünüyorum? Şöyle söyleyeyim bu arada. Dark Seer Magnus'un yerine tabii ki alamaz ama yarışırlar Magnus'la. Biraz daha trainlersen bu char'ı.
Under attack.
Ha, ben Abyssal lazım gibi bize ya. Kanka N T deyip durma, sen gerizekalı mısın ama yani arkada Remnant'ın var.
Tribute accepted. Combine and conquer. I see where this road ends.
Kanka neye vereceğim ya? Çok kararsız kaldım.
To my advantage.
Ion Shell'e verelim. Bizim D P S'e ihtiyacımız var. Bir tane Leshrac bırakırız. O da yakından koşmak, vurmak istiyor. Naix de aynı şekilde.
As you will.
Morty, uh, middle tower. Might want to look at it. Oh, oh, middle tower's under attack.
Oğlum Rosh nasıl eriyor la?
Onward.
Uh, your top tower is under attack.
Russian Dogo. Don't M M E O servers or we will rape you.
As you will. A grand design.
Oh, the enemy's middle tower's gone. Serves them right. All right, we can we can we can rest at ease now. That was a close call, Morty. Enemy's middle barracks just got wrecked, baby.
Lan gir içime artık be. İçime gir artık be.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby.
Line of sight. Speed is the
Oh, the enemy's bottom tower is gone. We did it. Oh, your top tower's under attack.
O zaman Daşşak mod mu? Okay, sağladı.
This just in, the enemy's bottom barracks are destroyed. Oh boy, Morty, there's some pretty fantastic stuff happening right here. Yeah, you said it, Rick.
Shift B K B. Gerçekten ihtiyacım vardı iki taneye. Aldım. Bu oyunu daha dakika beşteyken yüzde yüz kazanacağımızı biliyordum.
They're radiant and they're good.
M V P de biziz.
They won. Hey, Morty, relax.
Bize vermezse Dota'yı sileceğim.
Uh, it's not like your life's gonna get any better because of it.
Var mı lan böyle olacak işte? Aa, ne içmiş. Silmiyorum şaka. Medusa'nın bu oyun yapacak hiçbir şeyi yoktu. O kadar rahat farmladım ki. Confidence çok yüksek abi. Confidence. <laughs>